Evet kötü mafya, sen bize verdiğin sözü tuttun. Şimdi sözünü tutma sırası bizde artık. Seni serbest bırakıyoruz. Bir daha sakın bir kötülüğe karışma. Aynen öyle kötü mafya, senden bunu yapmanı beklemezdik. Fakir ve beni mezardan çıkardın, helal olsun.
Ben verdiğim sözü asla havada bırakmam. Bir söz verdiysem onu tutarım. Ayrıca siz de sözünüzde durduğunuz için teşekkür ederim. Beni serbest bıraktınız.
Eğer bundan sonra bir kötülük yapmayacaksanız bizim şehrimizde istediğiniz kadar kalabilirsiniz kötü mafya.
Ay canım benim, gerçekten çok güzel olur, bu şehirde kalalım.
Tamam Kerem komiser ama bizim burada kalacak bir yerimiz yok ki.
Kötü mafya merak etmeyin, biz onu çoktan düşündük. Arka tarafınıza bakın, beyaz binalar var, görüyor musunuz? Onlardan size bir ev ayarladık.
Gerçekten mi? Çok güzellermiş. Çok teşekkür ederim. Merak etmeyin Kerem komiser, bundan sonra kötülük yok. Düzgün bir yaşam kuracağız.
Tamamdır kötü mafya, umarım verdiğiniz bu sözde de durursunuz.
Canım ne iyi ettik ya, artık mafyatik işlerden uzak düzgün bir hayat kuracağız kendimize.
Beyler, kötü mafyaya güvenerek hata mı yaptık dersiniz?
Yok Kerem komiser ya, ben daha kötülük yapacağını sanmıyorum.
Aynen öyle millet, neyse dağılalım bakalım, zamanla göreceğiz artık.
Evet canım, gel benimle beraber. İşte evimize geldik. Baksana şuraya, gerçekten çok güzel bir ev.
Evet baksana şuraya kötü mafya, gerçekten ben de çok beğendim evimizi. Vay be, gerçekten artık düzgün bir yaşantı kuracağız öyle mi? Mafya işleri yok artık.
Evet canım benim, artık düzgün bir yaşantı kuracağız. Bundan sonra bir aile kurabiliriz. Bu evde düzgün bir yaşantı süreceğiz diğer insanlar gibi. Mesela gidip ben kendime düzgün bir iş bulacağım.
Gerçekten çok güzel olur ya, biliyor musun, hep böyle bir hayatımız olsun istemiştim. Öyle saçma sapan işlerle uğraşıp insanlara zarar vermekten bıktım artık.
Ben de canım, ben de belki böylesi daha iyidir.
Evet canım, sonunda zamanı geldi, artık hastaneye gitmemiz gerekiyor. Baksana şuraya, neredeyse bir yıl oldu, artık süresi tamamlandı.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Ne yani şimdi ben baba mı olacağım gerçekten? Gerçekten kendimi o kadar garip hissediyorum ki hiç daha önce böyle bir his yaşamamıştım. Canım benim, gerçekten çok heyecanlıyım. Hadi bir an önce hastaneye gidelim, bak yerimde duramıyorum.
Evet ben de ağrıdan sızıdan yerimde duramıyorum. Hadi artık hastaneye gidelim bir an önce, ben de daha fazla dayanamayacağım.
Gerçekten çok mutluyum, hem de çok.
Ya biraz sakin olsana, bak beni de heyecanlandırıyorsun, bir yerinde dur.
Nasıl sakin olayım, nasıl sakin olayım? Baba olacağım resmen, baba olacağım.
Ne oluyor ya, bu sesler neyin nesi? Baksana şuradaki kötü mafya değil mi? Ne yapıyor böyle deli deli hareketler yapıyor? Allah Allah, kötü mafya ne oluyor, bir sakin ol.
Kerem komiser, baba oluyorum sonunda, baba olacağım.
Ne, gerçekten mi? Hayırlı olsun şimdiden.
Çok teşekkür ederiz Kerem komiser. Neyse daha sonra haberleşiriz. Bizim şu an acil hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Vay be, demek kötü mafyanın bebeği olacak. Gideyim bizimkilere haber vereyim, biz de hastaneye gidelim, yalnız bırakmayalım onları.
Baksana şuna, kafayı yedi resmen ya, bir yerinde dur artık.
Evet Eda Hanım, kendinizi hazır hissediyor musunuz? Ameliyatımıza başlayacağız şimdi. Korkmanıza ve endişelenmenize gerek yok. Başarılı bir ameliyat olacak.
Size güveniyorum doktor bey, lütfen bir an önce bitirin bu işi, çok canım acıyor.
Ameliyat başlayacak birazdan. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum. Ne olacak acaba? Ne olacak? Ne zaman biter bu ameliyat?
Kötü mafya oğlum, birazcık sakin olsana ya, baksana şuraya, yerinde duramıyorsun resmen. Kalp krizi geçireceksin şimdi, bir de seni yatıracağız hastaneye gider ayak.
Harbiden kötü mafya, merak etme, bu kadar heyecanlanmana gerek yok, her şey olduğu gibi gidecek. Harbiden kötü mafya, gerçekten çok heyecanlısın, merak etme, her şey güzel gidecek. Bizim şehrimizde gerçekten çok iyi doktorlar var, sen hiç merak etme. Aynen, içini rahat tut, gerçi bir şey de diyemiyorum ki hepimiz zamanında böyleydik. Evet hadi bakalım, artık kontrolleri sağladık, ameliyata başlayabiliriz.
Allah beyler, ameliyat başlıyor. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Kardeşim ne yapman gerekiyor biliyor musun? Sen de gir ameliyata istersen. Bu ne saçma soru ya, senin yapabileceğin bir şey yok ki, oturup bekleyeceksin burada.
Ama Kerem komiser bekleyemiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Kötü bir şey olmaz değil mi? Gerçekten çok korkuyorum.
Yok yok, sen içini ferah tut, merak etme, kötü bir şey olmayacak, her şey kontrol altında.
Umarım dediğiniz gibi olur, umarım.
Evet, ameliyatımız gayet başarılı geçti kötü mafya bey, hayırlı olsun, nur topu gibi bir çocuğunuz oldu. Ana baksana şuna, ne tatlı çocuk bu böyle, takım elbisesi falan var. Evet Kerem kardeşim, baksana çocuğa, tam bir mafya olarak doğmuş resmen.
Canım oğlum benim, canım oğlum, baksana şuna ne kadar tatlı ağlıyor bir de.
Vallahi kötü mafya hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra sen de artık kötü işleri bıraktın, kendi aileni kurdun.
Evet, artık kötü işler yok, artık benim de bir çocuğum var, ona güzel bir baba olacağım.
Evet, Eda Hanım uyandıktan sonra evinize gidebilirsiniz, buradaki işiniz bitti.
Çok sağ olun doktor bey.
Ee adını ne koymayı düşünüyorsun bari?
Bunun ismi Berkan olsun, Berkan. Evet canım oğlum benim, senin ismin bundan sonra Berkan.
Gideyim de parkta birazcık oyun oynayayım ya, evde boş boş oturmaktan çok sıkıldım. Belki kendime yeni arkadaşlar da bulurum böylece.
Hele oğlum, cebimizde para da kalmadı, biz ne yapacağız şimdi, benim karnım gerçekten çok acıktı.
Hiç sorma oğlum vallahi, şuradan birisi geçse de gasp etsek onu. Cebindeki parasını, yiyecek yemeğini falan alsak elinden çok güzel olur.
Aha oğlum, talih kuşu başımıza kondu vallahi, baksana şurada bir çocuk var.
Aynen öyle, baksana bayağı da zengin bir çocuğa benziyor, gel bunu takip edelim. Ara sokaklarda sıkıştırır, parasını falan alırız onun.
Ulan nedense içimde var ya çok kötü bir his var. İçimde de kötü his olduğu zaman hiçbir şey yolunda gitmiyor. Neyse parka gideyim de birazcık oyun oynayayım bari.
Baksana oğlum, parka doğru gidiyor, etrafta da kimsecikler yok, bu iş kesin bizde.
Evet baksana burada bir sürü oyuncak var. Bunlardan birisiyle oynayabilirim. Keşke bir tane de arkadaşım olsaydı ya. Arkadaşımla beraber oynardım. Tek başıma oynamak çok sıkıcı. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşım olmadığına göre tek başıma oynayacağım artık.
Hele oğlum cebimizden bıçakları da çıkardık, hadi bakalım gidelim korkutalım şu çocuğu.
Aynen öyle vallahi, şimdi cebindeki bütün parayı alacağız o çocuğun. Neyse oğlum, birileri gelmeden bu işi erkenden bitirelim, gel ben de beraber.
Hey sen bebe, çabuk buraya bak oğlum, sana diyoruz hey.
Ne oluyor, siz de kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden? O elinizdeki bıçaklarda ne?
Oğlum şimdi cebinde ne kadar para varsa, ne kadar yiyecek varsa hepsini bize veriyorsun. Yoksa vallahi senin için hiç iyi olmaz, anladın mı beni?
Benim üzerimde hiç para yok, yiyecek bir şey de yok. Ne olursunuz bırakın beni.
Hele oğlum, bizim şakamız olmaz ha, ya verirsin ya da seni burada delik deşik ederiz.
Olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Baksana ellerinde bıçaklar var, üstümde de hiç para yok.
Anlaşıldı oğlum, biz bunu bıçaklayalım, bunda para mara yok.
Hayır durun, yapmayın ne olursunuz.
Of ya, gerçekten çok fena canım sıkıldı. Şurada bir park vardı, oraya gideyim bakayım, belki kendime arkadaş bulurum. Evet geldik sayılır. Hı, bir dakika, ne oluyor burada böyle?
Hadi oğlum bitirelim şu çocuğun işini.
Olamaz, baksana kekolar burada çocuğu kıstırmışlar. Ellerinde de bıçaklar var, çocuğu bıçaklayacaklar. Neyse dur bakayım, yardım edeyim şu çocuğa. Hey siz çabuk buraya bakın, ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
He, ne oluyor oğlum, bu seslenen kim? Hıp bir dakika, ne oluyor böyle?
Eyvah, bu Berkan değil mi? Olamaz Berkan, senin burada ne işin var?
Ulan sizin gücünüz küçük çocuğa mı yetiyor he? Gelin bakayım, bana da aynısını yapın. Bana da bıçak çekin de gününüzü göstereyim size.
Hı, bu da kim böyle? Bir dakika, bu kötü mafyanın çocuğu değil mi?
Berkan abi vallahi özür dileriz, bir daha söz veriyoruz böyle bir şey yapmayacağız. Arkadaşın olduğunu bilmiyorduk.
He vallahi Berkan abi bırak bizi ne olursun.
Tamam tamam, defolun gidin buradan, bir daha da gözüm sizi görmesin. Çabuk kaybolun. İşte bu kadar, gittiler. Kankim sen iyi misin ya, bir şeyin var mı? Zarar verdiler mi sana?
Yok, hayatımı kurtardın resmen, çok teşekkür ederim.
Rica ederim dostum benim, gördüm öyle güçleri anca sana yetiyor tabi, gelip bana artistlik yapamazlar. Yapsınlar da onların ağzını burnunu kırayım, delik deşik ederim onları.
Vallahi öyle dostum, baksana senden ne biçim korktular. Bu arada benim ismim efekan, senin ismin ne?
Benim ismim de Berkan, memnun oldum efekan. Benim bu şehirde hiç arkadaşım yok, benim arkadaşım olmak ister misin?
Olur vallahi, hem de çok iyi olur. Baksana ben de tek başıma takılıyordum.
İyi o zaman, bundan sonra arkadaşız, gel bakalım şehirde gezinelim birazcık.
Vallahi tekrardan çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın resmen, beni bıçaklayacaktı o çocuklar.
Merak etme kankam, ben buradayken sana kimse zarar veremez.
Berkan canım oğlum, ne yapıyorsunuz burada bakalım? Bu kim, arkadaşım mı?
Vay canım oğlum benim, demek arkadaş edinebildin sonunda.
Evet anne baba, bu benim en yakın arkadaşım efekan, biz çok yakın arkadaşız. Onu sizle tanıştırmaya geldim, fakir amcanın da torunu aynı zamanda.
Evet memnun oldum kötü mafya abi, memnun oldum Eda yenge.
Evet, ben onun dedesini öldürmüştüm daha önce, biliyorum.
Her neyse babacım, eskinin hiçbir önemi yok, o artık benim sonuçta arkadaşım.
Vay vay, bak sen şuraya, eski düşmanım kötü mafya. Demek artık bir çocuğun var öyle mi? Böylelikle senden intikam alabilirim. Geçmişte benim o kadar adamımı öldürdün. Ben de senin aileni yok edeceğim. Seni bulduğum iyi oldu. Eski günlerin bedelini ödeteceğim sana.